dokuz dakikada seni aramasını sağlatan ritüel. Ne kadar değişik oldu giriş değil mi?
Evet.
Aa, hiç böyle bu kadar değişik konuşmamıştım <laughs> daha önce, hani o uhu diye. Çünkü neden biliyor musun? Taklit edilmek gerçekten <laughs> asabımı bozmaya başladı. Abi on üç yaşındaki kızla elli yaşındaki e, insanların beni taklit ediyor olduklarını görmek beni çok mutlu ediyor. Niye biliyor musun? Çünkü hani taklit edilmek çok güzel bir şey. Yıllarca e, sanatçılar taklit edildi ya hani. Ben de ediliyorum. Hoşuma gitti. <laughs> Aa, herkes ritüelci oldu başıma. Bak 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 bak. <laughs> Hayatım neyse, sevgiyle herkesi evrene gönderelim. Şimdi dokuz dakikada seni, o seni aramayan kızı erkeği arattıracağız hayatım. Abla aramadı, abla aramıyor. Ağlama ya. Ağla, şu ağlama enerjisini bir bırak Allah aşkına. Şu güzel gözyaşlarına yazık. Anladın mı? Erkekçikler de ağlıyorlar, yazık. Ağlamayın, ağlamayın, yapmayın. Bu ritüellerle e, sevgilini geri getiriyoruz, arattırıyoruz, mesaj attırıyoruz. Sonra ne oluyor? Bunları kaçırıyorsunuz elinizden. Aa, <laughs> geldikleri gibi giderler.
Geldikleri gibi giderler.
Retro ile giden, gelen metro ile gider şeklinde. Hayatım sonrası senin elinde. E, taktik veriyoruz biliyorsun ki danışmanlık seanslarında özel taktikler. Nasıl davranacaksın bu adama, bu kıza nasıl davranacaksın, neler yapacaksın? Birazcık kendinde değişimler yapacaksın. Ee, onunla olan rutinlerinde farklılıklar yaratacaksın. Hop, onu avucunun içine alacaksın. Mesela ne yapacaksın? Daha önce çok adamı ya da kızı fık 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 o mesaj yağmurlarına tutuyorsan ne yapıyoruz biz? Rutininde değişimler yaptırıyoruz sana. Daha seyrek, az, öz ve nitelikli mesajlaşmalar yarattırıyoruz. Özlem duygusu ve merak duygusu yarattırıyoruz. Dolayısıyla e, gelmiş olan sevgilin e, ya daha uzun süre kalıyor ya da hiç gitmiyor. Anladın mı? E, gibi gibi bir sürü şey var. Şimdi meditasyonlu çok güzel bir ritüel çalışması yapacağız seninle ama onun öncesinde sen ne yapmadın? Hala bu kanala abone olmadın ya, sana yazıklar olsun, başka hiçbir şey demiyorum. Hala bu beğeni yapmadın ya, bir şey demiyorum. Hala gelip de Instagram'a beni takip etmedin ya, yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Evet, lütfen arkadan gelebilir miyim?
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun kaderin böylesine.
Kaderin böylesine yazıklar olsun.
Dan dan dararan dan dararan. Keseceğim vallahi, bak oramı buramı yapmayın yani. Neyse, biliyorum ki bu videonun sonunda sen benim hak ettiğimi <laughs> bana vereceksin diye. <laughs> Ay abone olmadan beni izleyip izleyip yazık değil mi bana da, günah değil mi hayatım? Bu kanalı büyütmek için burada vere çalışıyoruz, vere çalışıyoruz, o vere çalışıyoruz neyse.
Bir yap.
<laughs> Bu ne? Hayatım çekmeyin. Bak.
Bak demek ki demek ki şey yapıyorsun. Hani yanlış düşünce hemen evrenden sana cevap geldi. Aslında herkes sana abone olmak için tüm böyle gönlüyle, parmaklarıyla, kollarıyla, ayaklarıyla, her yeriyle koşa koşa geliyor.
Can atıyor.
Değil mi?
Evet bak, ne zaman böyle negatif bir şey konuşuyor olsam patlatıyor evren bana oradan. Pıt.
Çok ilginç.
Çok enteresan.
Bunu biz yapmıyoruz yani. Bilinçli yapmıyoruz arkadaşlar.
Valla bilinçli değil bu.
Net.
Aynen öyle, çok enteresan. Teşekkür ederim bu arada çünkü istemiyor benim böyle yanlış bir şey konuşmamı. Kimsenin bir kötü bir şeyini hani söylememi.
Bir tane.
<laughs> Bir tane çok diye öyle. Tamam tamam sevgili evren, sevgiyle. Abone olanlarınız ve olmayanlarınıza da sevgi enerjilerimi gönderiyorum elbette ama olursam daha çok göndereceğim lütfen. <laughs> Ay bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ne soracağız? Ne diyeceğiz?
Bir tane <laughs>
<laughs> Ne diyeceğiz?
Çok tatlı. Bir tane kadın abone olmayanlara bir geçirmiş, bir geçirmiş. Diyor ki ben burada sana diyor saatlerce diyor videoda diyor bir şeyler anlatıyorum. Sen diyor onu benim hakkıma giriyorsun diyor. Nasıl yardırıyor? Ama o kadarı da ayıp yani, olmaz. Hani böyle de olmaz yani. İlla abone mi olması lazım canım? Olması lazım tabii de. Diyor ki bak diyor abone olmazsan da olmasın inşallah diyor. Bak bak bak. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Yani böyle şeyler yapmıyoruz. Birbirimize sevgi enerjisi vermek zorundayız. Evren sevgiyle dönüyor biliyorsun. Neyse hadi lafı fazla uzatmayalım. Herkesin şeyi kendine. Neyi? Tarzı mı? <laughs> Aman boş ver. Şimdi hayatım kapatıyorsun gözlerini, tamamen bana bırakıyorsun kendini ve o sevgilini. Dokuz dakika sayıyoruz. dokuz dakikanın içerisinde kesinlikle video bittiğinde zaten toplamda hani on dakika on bir dakika çekiyoruz. Ee, ben inanıyorum. Sen de inan lütfen. Seni aratacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Kapatıyoruz gözlerimizi. Şimdi senden isteğim sadece burun nefesleriyle kendini bir rahatlat. Derin nefesler al ve ver. Şimdi ayak parmaklarından saç diplerine kadar ve tüm zihnini susturana kadar bu nefes alış ve verişini sürdürebilirsin. Ben biraz daha kısa tutacağım. Şimdi seni aramasını istediğin o kişinin tam olarak ayakta duruyor olduğu şeklini gözünün önüne getir. Eğer hemen göremeyebilirsen bu hiç sorun değil. Şu anda onu görmek istediğini bilinçaltına söylediğin an o zaten senin karşına geliyor. Sadece hisset.
Ve şimdi hem evrenin hem de sevgilinin, seni aramasını istediğin kişinin seni duyduğunu, seni hissettiğini de lütfen gör ve hisset. Ve şimdi söylediklerimi tekrarla. Ben X diyeceğim, sen sevgilinin ismini söyleyerek başla. X, dokuz dakikada beni aramanı kabul ediyorum. X, dokuz dakika içinde beni aramanı kabul ediyorum. X, dokuz dakika içinde beni aramanı kabul ediyorum. X, dokuz dakika içinde beni aramanı kabul ediyorum. Bunu lütfen defalarca tekrar et ve ona o aratma enerjisini gönderdiğini, zihninden, kalbinden ve bedeninden ona doğru yönlendirdiğini de gör ve hisset. Nefes alış ve verişini daha da yükselt lütfen. Ve içinden tekrar etmeye başla. X dokuz dakika içinde beni aramanı kabul ediyorum. X dokuz dakika içinde beni aramanı kabul ediyorum. X dokuz dakika içinde beni aramanı kabul ediyorum. Ve bunu tekrarla, tekrarla, tekrarla ve sonrasında beni dokuz dakika içinde aradığın için teşekkür ederim de. Ve onun gülümsediğini, eline telefonunu aldığını, senin numaranı çevirdiğini gör ve hisset lütfen. Ve şimdi o telefonun sesini kulağında hisset ve kalbinde o heyecanı hisset. Yine nefeslerini al ve ver. Ve gülümseyerek gözlerini aç. Tam dokuz dakika sonra o telefonun çalacağına olan inancınla istersen uyuyabilirsin, istersen oturabilirsin. Ama eğer uykuya dalarsan o telefonu duymayabilirsin. Bak geçen gün <laughs> çok güzel bir hikaye. Gerçekten bunları yaşıyoruz ve çok hoşuma gidiyor. Ee, yedi dakikada aratma ritüelimi e, yapmış e, danışanlarımdan bir tanesi, e, işte hani abonelerden bir tanesi. Uyumu, ya o yedi dakika içinde diyor meditasyonu da uyudum.
Adam aramış bunu. Ve en son artık hani o mesela telefon çalar çalar ya, rüyanda çalıyormuş gibi zannedersin. Gözlerini açtığında ama gözlerim fırlayacak diyor. Telefonda diyor onun adı. Ve ben uyandım ama telefona cevap vereyim mi ver, vermeyeyim mi, bu rüya mı değil mi diye yesleyene kadar adam kapattı diyor. Sonra da diyor ki geri dönmedim. Sordum kendime. Bu benim egom muydu? Yani ben istediğim, arattırdım. Bu ritüel de tuttu. Hani isteseydim diyor onu geri arayabilirdim ve hala aramadım, ne yapayım diyor bana. Tamam mı? Allah'ım yıkıldım ama. Hani uyuyakaldığı için açamadı telefonu. O yüzden istersen dokuz dakika kısa bir süreç çünkü. İstersen uyumaya da bilirsin. Ama uyu yani, yüksek sese bırak telefonunu, o sesle uyanırsın, tamam mı? Ama cevapla lütfen. <laughs> Egon için arattırma adamı yani ya da kızı. Çok güzel yani, çok güzel bir şey benim için deneyimdi. Ve çok hoşuma gidiyor bunları sizlerden duydukça. Tamamen dediğim gibi çok inanman lazım ve seni aramasının e, sana olan o heyecanını o kalbinde, ruhunda, bedeninde, hücrelerinde hissetmelisin, anladın mı? Yani o arıyor ve hani birazdan onunla konuşacaksın. O kadar heyecanlı uyuman lazım ki, anladın mı? Ve o inanç seviyeni e, her an canlı tutmalısın. Öyle hani bir kere yaptın böyle hani e, o heyecanı hissettin. Ondan sonra üf, dokuz dakika geçti zaten aramadı da hadi uyuyayım ben. Yapma. Yapma. Belki on dakika sonra seni arar. Niye? Çünkü bak biz yaptık, dokuz dakikada aldık geri bildirimini, cevabını. Belki sen on beşinci dakikada alacaksın. Belki kırk sekiz saat sonra alacaksın. Biz bunu dokuz dakika sonra aldığımız için bu videoya ben dokuz dakika dedim. Ama belki de sen başka dakikada alacaksın. Hemen dokuz dakikada olma ama zaten olmuyor deme. Sakın. Oyarım valla. Tamam mı? Ona göre. Şimdi Groşçumu hemen arıyorum hayatım. Hemen. Ee, sizin için talimatımı vermem lazım. Bu talimatsız çalışmıyor. Bu bütün gün gevrek gevrek böyle gülsün yatsın zaten kenarda köşede. Cukkalasın sonra. <laughs> İbanını doldursun. Kız Groş! Heh, ne yapıyordun? Gene yatıyordun. Tamam kalk kalk kalk. Bak çok acil bir işimiz var. dokuz dakikada aratma ritüeli yaptırdım hayatım. Şimdi bu abone olanları olmayanları bütün milleti arattırıyorsun. Herkesin baktı kim ritüel yapıyor? dokuz dakika sekiz elli dokuzda arattır. Tamam mı? Hadi Groş. Hadi elini çabuk tut. Bak zaten kaç dakika Seziş video?
on iki.
on iki dakika. Sen ritüeli yapıp on iki dakikayı da bitirdikten sonra arattır ama. Yani sekiz elli dokuzda da arattır da hani videomu çok izlesinler onda. Sen bir enerji gönder. Ha sen de. Sende de var o enerji. Hadi hadi. Ha, tamam. Teşekkür ederim. Ay böyle çok seviyor iltifat etsin bana. Neyse hadi Groş. Elini çabuk tut. Hadi öptüm. Hadi bye. Bye.
Ay bu da illa çok konuşacak. Neyse hayatım, hadi dokuz dakika sonra yorumlarını bekliyorum. Bak lütfen. Ve dokuz çok değerli bir sayıdır. İlahi bağlantı sayısıdır dokuz sekansı. Müthiş. Lütfen duygularınla, hislerinle dokuz dakika sonra onu kendine arat. Tamam mı? Mucizeni bekliyorum güzel insan. Abone olmayı, beğenmeyi ve de Instagram'a gelmeyi unutma. Hadi bye bye.